Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Evet, bugün farklı bir tarzda karşınızdayım. <laughs> Biliyorum komik görünüyorum ama hemen böyle kapşonu geçireyim dedim. Evet, bugün biraz farklı bir video ile karşınızdayız. Neden? Cevdet hafta içi neden evde olabilir? Bir tahmin edin bakalım. Şimdi size çevireyim ona doğru. Cevdet Bey, siz neden evdesiniz hafta içi?
Çıkışımı aldım.
<laughs> Evet, şaka bir yana arkadaşlar.
Aynen. Evet, hemen durumu anlatayım. Arkadaşlar, Cuma günü ben ikinci aşımı olmuştum biliyorsunuz. Çoğunuz izlemeyenler de şimdi biliyor. Cuma günü ilk aşımı oldum. İkinci aşımı oldum. Ve cumartesi sözümüz vardı falan. Pazartesi falan evdeydik. Pazartesi oldu. İşten eve geldim. Gülsüm'le biraz dışarı çıktık. Bizim şu içtiğimiz bubble tea'leri hatırlıyor musunuz? Hep içiyoruz böyle çilekli falan. Ondan içmeye gittik ama benim burnum biraz böyle kaşınıyordu falan. Kicişiyordu. Birazcık da akıyordu. Orada içeceği içerken içeceğin tadı böyle çok az geldi bana. Ben de Allah Allah dedim. Neden böyle ya acaba dedim. Bir şüphelendim. Neyse biz eve geldik arkadaşlar. Ondan sonra Cevdet
Da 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 dam. Cebine koymuştu.
iki tane test yaptı. Bakın arkadaşlar. Aşı olduktan sonra direkt ben koronaya yakalandım. Gördüğünüz gibi ikisinde de iki çizgi. Hatta bugün bir tane daha yaptım da onu çöpe attım. Hala koronayım. Ondan sonra direkt aradık, 1450 diye bir numara var burada. Koronaya yakalandığınız zaman onu oraya arıyorsunuz. Onlar size devam ne yapacağınızı söylüyor. Eve kurye alan bir tane adam çağırdılar. Adam bende bu PCR testi yaptı. O da pozitif çıktı. Yani işin kısası koronaya yakalandım ve şu an gene Gülsüm'le aynı olayı gene yaşıyoruz. Gene 10 gün karantinadayız. Ama bu sefer bir karar aldık Gülsüm'le. Ayırmayacağız. Zaten benim bu bulaşma riski bu korona şeyinde hep zaten bir şeyde yani bu çıkan teste yazıyor altında CT yazıyor. 30'un üzerinde 31 mi falan. Onun için bulaşması daha az. Bu sefer zaten Gülsüm geçirdi. Bu sefer ayırmak istemedik. Gene 10 gün ben bir odada, o bir odada. Zaten pek de hasta hissetmiyorum kendimi. Sadece o cumartesi günü belim falan çok ağrıyordu. Her yerim sızlıyor. Şu parmaklarım ucuna kadar sızlıyordu. Pazartesi de işe gittim. İşte bayağı böyle hapşırmam falan tutuyordu. Yani koronaya yakalandık arkadaşlar. Ama Allah'a şükür iyiyim. Fazla ağır geçirmiyorum. Belki de aşıdan dolayı olabilir. Ama benim tek anlamadığım şey Yani pazartesinden cumaya kadar işten eve gittim. Ondan sonra iş yerindeki iş arkadaşlarım hiçbirine bulaşma, hiçbirinde bir şey yok. Bir belirti hiçbir şey yok. Zaten iş yeri benden 10 dakika uzaklığında. Kimseyle kontak içinde değildim. Bana bu nasıl bulaştı?
Şeyle de gitmiyorsun. Otobüsle, tramvayla gitmiyorsun.
Yok, 10 dakika yürüyerek hemen gidip geliyorum.
Hı hı.
Yani bana nasıl bulaştı onu anlamıyorum. Yani işten eve, işten eve, işten eve, işten eve gittim hep. Yani onun şaşkınlığı içinden sadece cuma günü işten sonra eve geldim, banyomu yaptım.
Evet, bir onu çözemedik.
Ondan sonra gittim, ikinci aşım oldum. Pazartesi de korona pozitif çıktım. Yani buna anlam veremiyorum.
Aynen. Yani sonunda Cevdet'i de buldu korona.
Evet, bana da bulaştı. 10 gün evdeyik. 10 gün güne karantina altındayız. Artık 10 gün boyunca size evden çekim yapacağız Gülsüm'den.
Evet.
Artık Gülsüm bana ilk o hastalandığı zaman nasıl bana çektirdiğinde nasıl bana çektirdi, her şeyi yaptırdı bana.
Sıra bende. <laughs>
Ben de şimdi ona yaptıracağım. Ah!
Hayır Cevdet, sen hasta bile değilsin. Sen hafif atlatıyorsun.
Gülsüm belim ağrıyor, vücudum ağrıyor. Bana git de bir ekmek arası bir şey hazırla hemen hadi.
Ben yandım arkadaşlar. 10 gün boyunca yandım. <laughs>
Evet, o zaman artık gün içerisinde devam neler yapacağımıza bakarız. Bu arada sizin de fikriniz önemli benim için. Siz ne düşünüyorsunuz? Neden olmuş olabilir? Yani böyle düşünüyorum ya, kimsenin kontak içinde, iş yerinde herkesten uzak. Zaten açık bir alanda çalışıyorum. Nasıl bulaştığını anlamadım yani.
Yani biliyorsunuz istemeye gitmiştik.
Bana aşı yerine korona mı sıktılar yoksa?
Bilmiyorum artık. Biliyorsunuz bir de istemeye gitmiştik arkadaşlar. Oradan da olamaz. Çünkü o gün herkes ama herkes test yaptı da geldi istemeye. Yani herkes o gün testliydi.
Aynen, hepimiz testliydik. Herkesin çoğunda aşısı vardı. Ben dahil.
Evet. Yani anlamıyoruz nereden gelmiş olabilir.
Yani zaten cumartesi buluşup da hemen bulaşsa hemen pazartesi çıkacağını sanmıyorum. Bu önceden bulaşmış olması lazım yani.
Evet, önceden, çünkü bir gün öncesinden zaten senin rahatsızlığın başlamıştı değil mi?
Evet.
Hı hı. Zaten o gün de bir böyle çok bir anda gelişen bir olay. O bubble tea içiyoruz. Ben Cevdet'e böyle diyorum. Korona olmayasın. İnşallah olmamışsındır. Eve geldik, öylesine deneyelim dedik. İkisinde de pozitif çıktı. Şok olduk.
Neyse, 2 hafta ödenmiş bir tatilim var şu an.
<laughs> Evet Cevdet hani Allah'a çok şükür kötü geçirmiyor ama iyi geçirip de evde olmasına seviniyor açıkçası.
Allah'a şükür. Aynen.
Yalan yok yani.
Evet.
Tatil yapıyor yani şu an evde. Yani yeter ki böyle olsun, çok şükür hafif atlatıyor.
Evet.
Dediğimiz gibi odaları ayırmadık.
Aynen.
Fazla ama böyle yaklaşmıyoruz tabii ki de.
Evet.
Bu arada burada bunda ne var diye soranlar için sadece su. Sağlıklı yaşam sürdürüyoruz arkadaşlar. Bol bol su tüketiyoruz. Herkese de tavsiye ediyoruz.
Evet, bu şişeyi alın, aldırın. Mükemmel bir şişe gerçekten.
Yani içindeki su böyle, bunu güneşe bırak sabaha kadar zaten termo. Bunu herkes biliyor.
Evet.
Hiç içindeki su hiç ısınmıyor. Hep soğuk oluyor.
Çok iyi oluyor bizim için.
Ve gerçekten bu şişeyi aldığımdan beri daha çok su içiyorum. Hep yanımda ya.
Aynen.
Durmadan açıp içiyorum. Dolaba gidip gelmek, gelip su içmek, içtiğin zaman daha az içiyorsun. Böyle hep yanında olduğu zaman daha çok içiyorsun.
Evet. Bu arada ben şurada bir kaos var, size göstereyim. Şöyle ucundan.
Aynen.
Bütün çamaşırları söktüm.
Hatta ben boş durmadım arkadaşlar. Buyurun.
Böyle hepsini söktüm.
Yani temizliyoruz evi. Hiç boş durmadım arkadaşlar.
Evet.
Balkonu tertemiz yaptım. Şöyle aç göster bakayım.
Evet, Allah razı olsun Cevdet balkonu halletti. Biliyorsunuz balkon Cevdet'ten sorumlu.
Aynen, çünkü bu karantinada hiçbir şey yapmadan durmadan yaptığın zaman insan acayip bunalıyor. Onun için ev içinde bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Evet.
Yani bol bol artık evdeyiz. Bol bol video çekeceğiz. Bakalım belki her gün bir video atabiliriz diye tahmin ediyorum inşallah.
Evet.
Bakalım bizim kız ne yapıyor? Oo, mutfağı da temizlemiş hanımefendi.
Aynen.
Bu ne kız, yeni moda mı oldu bu kafandaki böyle?
Böyle daha rahat oluyor, pratik.
Başörtüyü takma, hemen böyle takılı.
<laughs> Çok daha güzel oluyormuş.
<laughs> Evet arkadaşlar, bizim Gülsüm Hanım mutfağı iyice temizlemiş. Akşam ne yiyeceğiz acaba, onu düşünüyoruz. Bilmiyorum.
Aynen, bir karar veremedik de. Annem sağ olsun yine ama yine boş durmuyor. Getirme dediğim halde ama yine de getiriyor.
Ne?
Yemek.
Ne getiriyor?
Nohut yemeği. Ama sen yemezsin onu.
Nohut mu? Hiç sevmem.
Bana getiriyor.
Çünkü nimete öyle demek de iyi doğru değil de işte ben hoşuma gitmiyor diyelim.
Evet, dedim getirme o kadar. Zaten Cevdet yemiyor.
Evet.
İşte anneler hiçbir zaman durmuyor.
Evet arkadaşlar, nimet derken aklıma bir şey geldi. Durun şöyle kamera çevireyim. Evet.
Kendimi bu tiple ciddiye alamıyorum. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar ben bu ara bir şeyler fark ettim bu Instagram'da. Bayağı üzücü bir olay. Bana çok garip geliyor. Bilmiyorum sizin fikriniz nasıl, benim fikrim böyle. Bu ara bu Instagram'da böyle İslami paylaşımlar oluyor arkadaşlar. Ondan sonra paylaşımın altına veya bir ses konuşarak diyor ki ya bunu beğenmeyen bizden değil.
Evet.
Bunu beğenmeyen bilmem ne ya da fakir bir çocuğu koyuyorlar. Ondan sonra yazıyorlar ki zenginin çocuğu olsa beğenirsiniz. Fakirin olduğu için beğenmiyorsunuz.
Dini kullanıyorlar.
Yani ben bunu bayağı bir fark ettim. Siz de büyük ihtimal birkaç videoda, birkaç fotoğrafta görmüşsünüzdür. Kur'an koyuyorlar. Ondan sonra Bunu beğenmeyecek Müslüman var mı diye şeyler yazanlar oluyorlar. Yani bence hoş bir şey değil yani. Birazcık like almak için, yok birazcık beğeni almak için yani dini, Kur'an'ı, Allah'ı kullanmak doğru mu bilmiyorum. Yani gördüm. Yani resmen insanları zorluyorlar beğeniye bas diye. Öyle diyerek. Gören zaten beğenir beğenmez. Yani Allah'ı adını kullanarak dini kullanarak, yok ben bunu beğenmeyen Müslüman var mı falan. Bana çok garip geliyor, yanlış geliyor yani. Allah'ın adını kullanıp beğeni mi toplamaya çalışıyorlar anlamadım. Yani benim fikrim böyle, bana öyle geldi yani.
Hı hı.
Bu ara başta çok görüyorum, bu ara acayip çok arttı bu Instagram'da bunları görüyorum. Abicim fotoğrafı paylaşırsın. Beğenen beğenir, beğenmeyen beğenmez. Böyle bir yoruma gerek var mı? Ben sanmıyorum yani. Gerek yok değil mi?
Evet, biraz fark edildi o şu sıra. Ama hiç hoş bir şey değil dini kullanıp da öyle bir insanları resmen zor durumda bırakıyorlar. <laughs> Belki beğenmiyorum arkadaş.
Aynen.
Onu görünce insan şey oluyor yani, ne bileyim.
Evet.
<laughs>
Yani beğenen beğenir de Allah'ı kullanarak, dini kullanarak böyle şeyler bilmiyorum.
Aynen.
Hiç hoş değil. Ne yapıyoruz Gülsüm Hanım?
Bilmiyorum ne yiyelim Cevdet bugün. Benim yemeğim hazır. Sen ne yiyeceksin? Sana ne yapayım?
Düşünmem lazım. Daha hiç fikir bilmiyorum yani.
Ne yiyeceksin Cevdet?
Ben koronayım. Her istediğimi yapacaksın. Duydun mu?
Tamam.
Evet. Gülsüm ben şimdi şöyle güzel bir tatlı hazırlasana.
Tatlı.
Evet.
Biz tatlı yemiyoruz.
Doğru diyorsun. Artık sağlıklı besleniyorum.
<laughs>
O zaman bana sağlıklı bir şey yap. Sağlıklı bir tatlı yap.
Ne istiyorsun?
Bilmem. Sağlıklı bir tatlı. Geçen yaptıydın ya Snickers pasta gibi öyle.
Ha, aşkım tatlı yapmayayım şimdi. Bugün bir sürü çamaşırlarla uğraşıyorum.
<laughs>
<laughs>
Evet, çamaşırımız var. Çamaşır yıkıyor Gülsüm.
Aynen. Yarın yapayım söz.
Bizim dolaba bakın. Sadece sağlıklı şeyler var. Bu içtiğimiz içecekler. Ondan sonra Beypazarı var sadece. Gördüğünüz gibi su, su. Sadece bunu şeyle karıştırıyoruz değil mi Gülsüm?
Hı hı. Sodayla.
Sodayla karıştırıyoruz. Bazen içiyoruz. Burada bir tane Orangensaft. Arada sırada çok nadir içiyoruz.
Nadir, evet.
Süt. Gördüğünüz gibi hep sebze falan. Ondan sonra meyveler. Yani artık böyle takılıyoruz değil mi Gülsüm Hanım?
Aynen, sağlıklı yaşam. Cevdet Bey, o ne?
Bize şimdi paket geldi Amazon'dan. Annem benden bir şey istemişti, onu al dedim. Vallahi bilmiyorum nereden görmüş bunu, nereden bulmuş anlamadım. Yani bunu bul dedi. Bunu bulana kadar zaten canım çıktı. İnternette ara ara ara. Bu ne ya?
Aa, açtım. Böyle bir şey almış annem kendi. Annem böyle bir şey istedi benden. Spor aleti. 40 yaşından sonra benim anam spora başlamış. Ben şöyle bacaklar için galiba bu. Böyle bacağı koyuyorum.
Sportik kadın.
Bacağı koyuyorum, böyle yapıyorum galiba. Ama iyi bir şey ha.
Evet.
Nasıl kullanılıyor bu ya?
Her şekilde yapabiliyorsun galiba.
Anlamadım. Şöyle bir fotoğrafta şöyle şurasına koyuyorlar. Anam bu ne lan? Kramp giriyor.
Bence onu iki bacağına yapman lazım.
Bu bacakların bacaklara şey yapmak için ya bu. Antrenman yapmak için.
Ama oturduğun yerde yapacaksın onu.
Aynen, bilmiyorum. Annem istedi. Fazla pahalı bir şey de değil. 8 lira mı neydi?
Evet. Cez, biz de seninle spor yapalım mı şimdi?
Ama bak böyle spor yapabilirsin lan. Evet, artık spor yapacağız. Evde 10 gün evdeyiz. Öyle 10 gün yan gelip yan yatmak yok. Aktif oluyoruz.
Evet.
Yoksa insan bunalıyor. İlk böyle karantinada kaldığımızda böyle hep şeydim ya, böyle oturdum, oturdum, oturdum. Yani sadece oturmadım, ev işi de yaptım da insan bunalıyor. Biraz aktif olacağız. Spor yapacağız. Sportif olacağız. Evet. Anne ne yapacaksın sen bunu? Annem zaten video izleyecek. Ne yapacaksın? Yani bu ne? Bu ne ya? Bunu ne yapacaksın? Yani ben bundan hiçbir şey yapamıyorum. Bu ne? Neyse. Hanımefendi istedi, aldık artık. Konu olsun.
Arkadaşlar ben akıllı. Makinenin pompalama ayarını düşürmeyi unutmuşum. Bütün nevresimler bakın şu vaziyette çıktı. İşte o yüzden şu an <laughs> bunların hepsini ütüleyeceğim. Böyle kaldırmak istemiyorum. Sizinle birlikte ütü yapalım. <laughs> Bugün resmen bu kapşonla takılıyorum arkadaşlar. O kadar komik duruyorum ki. Artık kusura bakmayın. Bugünlük böyle idare edin beni. <laughs> Evet, bunları ütüleyelim. Cevdet'in keyfi çok çok yerinde. Evde öyle. Takılıyor, film izliyor. PUBG oynamaya başladı yine. PUBG oynuyor. Yani keyfi keyif şu an. Öyle, ben de yani sağ olsun o da bugün bana yardım etti. Balkonu falan temizledi.
Arkamdan ne konuşuyor?
<laughs> Arkandan konuşuyorum Cevdet. İşte bana yardım etti. Ben de güzelce yatak odasını hallettim. Çamaşırlarla uğraştım yani bugün. Çünkü annemin bu aldığı yeni nevresimleri hala yıkamamıştım. Paketinde öyle duruyordu. Dedim artık bir kullanayım şunları. Bunları.
Bunları mı takacağım?
Evet, bunları takacağım bugün.
Oo, senin işin çok. Neyse ben balkonda biraz devam keyif yapayım o zaman.
Cevdet de balkonda keyif yapıyor. <laughs> Balkon temizledi ya şimdi. Öyle. Birazdan annem de geliyor bu arada. Yoldaymış.
Kızım geliyorum ben nohut yemeğini getirmeye dedi. Etli böyle nohut yemeği yapmış, Allah razı olsun. Ben ne kadar getirme anne desem de getiriyor yani.
Ben ne yiyeceğim ya? Ben sevmiyorum nohut mohut pilav.
Ben sana yaparım bir başka bir şey. Tavuklu bir şey yaparım ben sana, merak etme.
Lahmacun.
Öyle bir de test getirecek bize. Sağ olsun Asimcan da bize test getirdi. Çünkü ben geçen alışverişe çıktığımda hemen apotekeye de sorayım dedim. İşte eczaneye. Test var mı diye. Hiçbir yerde yoktu. Her 3 yere baktım. 3 eczane kalmamış o evde yapılan testlerden. Sonra sağ olsun Cevdet'in kuzeni Asimcan gitti bizim için aldı. Annem de almış bizim için. Evde bulunsun dedi. Sık sık şimdi test yaparız. Cevdet zaten bugün yaptı, maalesef yine pozitif çıktı. Ben yaptım, ben negatif çıkıyorum. Bilmiyorum, ben galiba artık bağışıklığım güçlendi diye hissediyorum koronaya karşı.
Ya ayın 24'ünde yine test olacağız. Eğer negatif çıkarsam karantinamız bitiyor zaten. 10 gün sonra test olabilir.
Evet. Evet, şimdi annem zile bastı. Annem geldi arkadaşlar. Hemen maskemi taktım. Şimdi kapıyı açacağım birazdan. Hoş geldin anne.
<laughs> Bu anne.
Video çekiyorum.
<laughs> Bu ne? Çok komiksin.
Çok komik değil mi? Bugün böyle takılıyorum.
Geçmiş olsun oğlum tekrar.
Selam, selam.
Anne sen niye zahmet ettin ki?
Yok bir şey yok ki.
Ay o kadar dedim ben.
Bu şey, bunları ben sana dokunmadan vereyim mi?
Ay sağ ol anneciğim.
Hı.
Allah razı olsun.
Ne yapıyorsun, nasılsın?
Döküldü mü?
Ay, şey ama çıkmamış. Hemen şey yap.
Tamam.
İyiyim oğlum, sen nasılsın?
Ben iyiyim, gayet iyiyim de ama koronayız.
<laughs> Hiç korona gibi değilsin.
Hayır değil Cevdet.
Yo, hiçbir şeyim yok.
Aha. Neşen yerinde.
Evet.
Aynen.
<laughs> Nasıl gidiyor?
İyi Allah. Evet, annemi yolculuk ettik. Allah razı olsun, bize yiyecek bir şeyler getirmiş.
Bana getirdi daha doğrusu, sana getirmedi. Pilav yapmış.
Pilav var.
Bir de burada nohut yemeği, etli nohut yemeği.
Aa, test de mi getirdin?
Aynen.
Aa, bir de test getirmiş. Bunları arada sırada bakıyoruz.
Bunu şimdi açmayayım. Sağ olsun anneciğim. Yemek getirmiş. Öyle ay piştim şu an ben. Hemen ben ütüleri bitireyim. Daha sonra artık görüşürüz. Evet, ben ütüyü bitirdim şu an. Bakalım Cevdet ne işler karıştırıyor. Cevdet Bey ne yapıyorsunuz? <laughs> Cevdet ne yapıyor?
Merhaba.
Cevdet ne yapıyorsun? İyi misin?
Instagram'ı deniyorum.
Evet, karantinanın sonucu arkadaşlar. Ta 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 ta. Hay Allah'ım ya Rabbim.
Evet arkadaşlar. Merhaba.
Kafayı bozuyor Cevdet.
Evet arkadaşlar. Biz bir sonraki bu videonun da sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Evet, kapanışı yapıyoruz.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.